Merhaba, ben Doçent Doktor Giray Ersöz. Bugün kısaca retina nedir, retina uzmanı kime denir, retina uzmanı nedir bunlardan bahsedeceğiz. Retina gözün en arka tabakasıdır aslında. Göz arkasında bulunan retina tabakası sayesinde görüntü beynin algılayabileceği sinyallere dönüştürülür. Peki retina uzmanı kimdir? Retina uzmanı terimi aslında ya da ünvanı Türkiye'de resmi olarak kullanılan bir ünvan değildir. Çünkü Türkiye'de göz hastalıkları uzmanlığı vardır. Fakat retina uzmanlığı diye ayrı bir dal ya da yan dal yoktur. Fakat retina hastalıklarıyla ilgilenen doktorlara genel olarak retinacı veya retina uzmanı olarak adlandırılmaktadır bu doktorlar ve bu şekilde bahsedilmektedir. Retina uzmanları retina konusunda göz hastalıkları uzmanlığını bitirdikten sonra ek eğitim alırlar. Örnek olarak ben göz hastalıkları uzmanlığımı bitirip zorunlu hizmetimi yaptıktan sonra 2 yıl retina hastalıkları konusunda klinik araştırmacı olarak çalıştım. Bunun İngilizce olarak ismi de Research Fellow ya da Clinical Fellowship olarak adlandırılmaktadır. Kimi bunu yurt dışında, kimi yurt içinde alan doktorlarımız daha sonra retina hastalıklarıyla ilgilenmeye başlamaktadır. Bazı doktorlar, retina hastalıklarıyla ilgilenen doktorların bazıları sadece medikal retina hastalıklarıyla ilgilenmektedir. Yani cerrahi yapmamaktadırlar. Fakat bazı doktorlar hem medikal retina hastalıklarıyla hem de cerrahi retina hastalıklarıyla ilgilenmektedirler. Bunlara da ayrıca vitreoretinal cerrah denmektedir. Çünkü yaptıkları ameliyatlar genel olarak vitreoretinal cerrahi olarak adlandırılmaktadır. Bu doktorların retina uzmanı olarak adlandırılmasının temel sebebi ise başka göz doktorları tarafından retina hastalıkları tespit edildiği zaman seni bir retina uzmanının görmesi gerekir denmesi. Göz doktorları tarafından hastalar bu şekilde yönlendirildiği için hastalar da internette ya da çevrelerinde retina uzmanı arayışına girmektedirler. Peki retina uzmanı, retina doktoru veya retina hastalıkları ile ilgilenen göz hastalıkları uzmanları hangi hastalıklarla ilgilenmektedirler? Hangi hastalıkların tedavilerini yapmaktadırlar? Öncelikle cerrahi olanlardan başlayalım. Retina dekolmanı, yani retina yırtılması sonrası retinanın ayrılması, epiretinal membran, yani sarı nokta üzerinde zar üremesi, makula deliği, yani sarı noktada delik oluşması, şekere bağlı ya da başka hastalıklara bağlı göz içerisinde kanamalar oluşması retina doktorlarının ilgilendiği cerrahi hastalıklardır. Bunun dışında ilgilendikleri diğer medikal hastalıklar ise Öncelikli olarak yaşa bağlı sarı nokta hastalığı, şekere bağlı görme noktasında ödem, retina toplar damar tıkanıklıkları, santral seröz retinopati hastalığı ve genetik geçişli retina hastalıklarıdır. Bu genetik geçişli retina hastalıkları içerisinde en sık gördüğümüz retinitis pigmentosa yani tavuk karası hastalığı, Stargardt hastalığı, kon distrofisi gibi hastalıklardır.